Baktın tam deliriyorsun, kafayı oynatmak üzeresin. Sakın doktora moktora gitme. Deli misin nesin? Sakın ona buna saldırma, çekip vurma, tekme atma, tükürük atma. İdris Usta kafa doktoruna mı gideceğim? Yok oğlum, alacaksın eline şöyle bir su. İlk önce kendini bir yıkacaksın. İşte ben de kendimi yıkıyorum, ne yapayım? Oh ya, oh kendime geldim ya. Acayip sıcak var ya. Oh. Oh. İş yok, güç yok, karı yok, para yok, ev yok, araba yok. Tüh, amına koyayım ya. Kendini yıka. Doktora gitmekten iyi, ona buna tekme atmaktan iyi, vurmaktan, tükürük atmaktan iyi. Kendinin yıkanmaya ihtiyacı var. Yıka kendini, yıka. Aman koyayım ya. Oh, oh. Aynı zamanda burnunu da sil. Dans, dans. Aman koyayım, ben de sarhoş oldum, üşütmeye başladım. Dans etmek istiyorum, dans. Hayat güzel, yaşamak güzel. <laughs> Bana ne oğlum, sen de bok yediysen yedin. Ben sana ne diyorum, kendi işini kur. Yoksa kafayı yiyeceksin, atacaksın kendini bir yerden aşağıya. Onlar hiç büyük sorun değil. Önemli büyük sorun kendine bir şey olmasın, kendine dikkat et.